Kıymetli arkadaşlar merhaba. Testimizin ilk sorusu tabanında düzlem ayna olan bir kapta H yüksekliğinde sıvı varken I ışını şekildeki yolu izliyor. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa D uzaklığı artar şeklinde sorulmuş. bir. Alfa açısını artırmak. Arkadaşlar buradaki gelme açısını artırırsak, alfayı artırırsak buradaki kırılma açısı da artar. Yani buna da teta diyelim. Niye? Snell bağıntısına göre N sin teta, sin alfa bölü sin teta oranı eşit olacak N iki bölü N bir. Yani N sıvı bölü N hava dediğimizde bu oran değişmiyor bakın kırıcılık indisleri. Ben alfayı artırdığımda o zaman teta da artmak zorunda. E, teta'nın artması daha uzak bir mesafeden gitmesi ve yansıyıp buradaki D uzaklığının artmasını sağlar. Yani arkadaşlar D uzaklığını artırır. H yüksekliğini artırmak. Şimdi daha derinde bir yere götürdüğümüzde mesela bunun alt tarafına şöyle çizersem arkadaşlar, ayna daha aşağıda bir yerdeyse bu ışık yoluna devam edecek. Buraya geldikten sonra yansıyıp tekrar bu şekilde dışarı çıkınca D mesafesini bu da artırır. Yani bu olayda D mesafesini artırır arkadaşlar. Karışmasın diye siliyorum. D'yi artırdı. Sıvının kırıcılık indisini artırmak. Şimdi sıvının kırıcılık indisini artırdığımızda zaten azdan çoğa geliyor, normale yaklaşıyor. Kırıcılık indisini artırırsam daha çok normale yaklaşır. Ondan sonra yansıyıp bu şekilde sistemi terk eder. Ne oldu D mesafesi arkadaşlar? Azaldı. Biz D mesafesini artırmaya çalışıyorduk. O halde burada C seçeneğimiz doğru cevap olmalı. Odak noktası F, merkezi M olan çukur ayna önüne paralel yüzlü cam blok şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Cam bloğa şekildeki gibi gelen tek renkli I ışını sistemi terk ederken asal ekseni hangi noktadan keser şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada e, yüzeyimiz düzgün bir yüzey, ışığımız düzgün bir yüzeyle karşılaşmış. Yüzeyin normali çizdiğimizde az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geldiği için ışık dümdüz gitmek isterken ne yapacak? Normale yaklaşacak. Bu şekilde ışığımızı normale yaklaştırdık. Şimdi yine buradaki ortamdan, cam ortamdan dışarıdaki hava ortamına çıkarken yüzeyin normalini çizdiğimizde normalden uzaklaşarak gitmesi gerekiyor. Yani dümdüz gitmek isterken normalden uzaklaştığımızda şu şekilde bir yol izliyor. Normalden uzaklaşıyor. Ve bakın bu ışığımızın uzantısı odakla merkez arasından geçiyor. Şimdi görüntü mantığını düşünürsek odakla merkez arasından gelen bir cismin görüntüsü merkezin dışında olacağından dolayı ışığımız merkezin dışından geçecek şekilde tekrar cama geliyor.
Ve bu gelen ışık azdan çoğa geldiği için haliyle normale yaklaşacak. Bakın şöyle gitmek isterken yüzeyin normalini çizdim. Normale yaklaşacak. Ve bu şekilde buraya gelince de tekrar bir kırılma gerçekleşip çoktan aza geldiği için normalden uzaklaşacak. Yani dümdüz gitmek isterken normalden uzaklaşınca bu şekilde bir yol izlemiş olacak. O halde arkadaşlar asal ekseni en son terk ederken ki çıktığı nokta M'nin dışında bir nokta olduğu için cevap E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Saydam K ortamından saydam L M N ortamlarına gönderilen tek renkte ışık ışınlarının izlediği yollar şekildeki gibi verilmiştir. L M N ortamlarının ışığı kırma indisleri sırasıyla N L, N M, N, N olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın hepsinde K ortamından aynı açıyla gönderiliyor. Yani şartlarımız aynı. Şimdi burada sınırdan gitmişken arkadaşlar M ortamına geçtiğimizde diğer ortama geçtiğini görüyoruz. Şimdi buradan bir yorum yapıyorum arkadaşlar. Ben L ortamın kırıcılık indisini artırırsam bu ışık diğer ortama geçip normale yaklaşabilir mi? Olabilir. E o zaman artırılmış hali M'ymiş. O zaman arkadaşlar L'nin kırıcılık indisinin artırılmış hali M olduğundan dolayı M'nin kırıcı indisi L'den büyük. Şimdi yine birinci şekilde üçüncü şekilde kıyaslıyorum arkadaşlar. Şimdi K'dan L'ye geçerken K'dan N'ye geçiyor aynı şartlarda. Ben şimdi buradaki L'nin kırıcılık indisini azaltırsam, azaltırsam bu ışık tam yansımaya uğrar mı? Uğrar. Yani buradaki gibi davranır. N'deki gibi. Demek ki L'nin kırıcılık indisinin azaltılmış hali N iki, iki imiş ki burada tam yansımaya uğramış. L'yi azalttığımda N gibi davranıyor. O zaman L'nin azaltılmış hali N olduğundan dolayı o halde cevap burada N'nin de kırıcı indisi yönüyle L'den küçük olduğudur. Zaten burada kırıcı indislerini sadece üçünün kıyaslamamızı istemiş. Yani M, L, N'yi kıyaslamamızı istemiş. Ve buradan da arkadaşlar M'nin kırıcı indisi en büyük, sonra L, sonra N şeklinde M, L, N doğru cevap A seçeneği olmalı. Tek renkte ışık ışını X, Y, Z saydam ortamlarından oluşan düzenekte şekildeki yolu izliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Y ortamının ışığı kırma indisi Z ortamının ışığı kırma indisinden küçüktür. Arkadaşlar burada bakın ışık geldiğinde tam yansımaya uğramış. Çoktan aza gelen tam yansımaya uğrar. Yani Y'nin kırıcılık indisi X'inkisinden büyük. Yine burada ışığımız gelmiş, sınırdan gitmiş. Yüzeyin normalini çizersem arkadaşlar şu, şu şekilde burada elli üç derecelik bir sınır açımız varmış. Ve sınır açısıyla geldiği için sınırdan gitmiş. Bu durum ne zaman oluyor? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geldiğinde. Yani Y'nin kırıcılık indisi Z'den de büyükmüş. O zaman Y ortam olarak kırıcılık indisi en büyük olan ortam. Y ortamın ışığı kırma indisi Z ortamın ışığı kırma indisinden küçük demiş, yanlış. En büyük Y zaten.
X ortamının ışığı kırma indisi Y ortamının ışığı kırma indisinden küçüktür. X'in kırıcı indisi Y'den küçük, Y en büyük. Doğru. üç. Y ortamından Z ortamına geçişte sınır açısı otuz yedi derecedir. Y'den Z'ye geçişteki sınır açısına baktığımızda yüzeyin normaliyle yaptığı açıyı alıyoruz arkadaşlar. Bakın buna dikkat edin. Referansımız normalle yapılan açılar. O halde gelen ışığın normalle yaptığı açı elli üç derece ve sınırdan gittiği için burada sınır açımız elli üç derece olmalı. otuz yedi derece dediği için yanlış. Cevabımız A seçeneği doğrudur. Işığı kırma indisi N bir olan O merkezi küresel bir cisim ışığı kırma indisi N iki olan ortama konulup K noktasına şekildeki gibi noktasal ışık kaynağı konulmuştur. N iki ortamı N bir ortamından büyük olduğuna göre, yani çok yoğun ortamdan az yoğun ortama bakıyoruz. Olduğuna göre bu küreye X ortamlarından bakan gözlemciler K noktasındaki ışık kaynağını bulunduğu yere göre nasıl görür şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar küresel yüzeylerde bir noktanın görüntüsünü, görünür derinliğini bulurken cisimden gözün olduğu yerlere ışınlar gönderiyoruz. Gönderelim arkadaşlar. Mesela K noktasından X gözün olduğu tarafa ışınlar gönderiyoruz. Bir ışığımız basit bir ışık olsun. Merkezden geçecek şekilde geldiği için buraya dik gelsin. Dik gelen ışık da dik yoluna devam etsin. Işığımızın bir tanesi bu. Diğer bir ışığımızda bakın şöyle gönderelim ve küresel yüzeyimizin merkezinden normal çiziyoruz. Ve iç ortam yeşil ortam kırıcı indisi yönüne küçük, yani az yoğun, az yoğundan çok yoğun ortama gönderdiğimiz için bu ışık arkadaşlar diğer ortama geçtiğinde normale yaklaşacak. Yani dümdüz gitmek isterken normale yaklaşacağı için bakın şu şekilde normale yaklaşırsa o zaman bu ışınlarımızın uzantıları, bakın uzantısını aldığımızda bu ışınlarımızın uzantıları şu noktada kesişmiş olacak. Yani, yani arkadaşlar K'nın K üssü olarak görüntüsünü X cismi kendine daha yakında görecek. Yakında görür diyeceğiz. Yakında. Şimdi benzer bir durumu Y gözü için düşündüğümüzde bakın iki tane ışın gönderiyorum. Karışmasın diye farklı renkler olsun. Bir tanesi basit bir ışık. Dik gönderiyorum. Merkezinden geçecek şekilde dik gelen ışık dik yoluna devam edecek. Işığımızın bir tanesi bu. Diğer bir ışığımızda bakın böyle gönderelim ışığımızı. Haliyle burada ışığın düştüğü yere normal çiziyorum. Dışarı çıkarken az yoğun ortamdan çok yoğun ortama çıktığı için normale yaklaşması gerekiyor bakın. Yani dümdüz gitmek isterken normale yaklaştığı için haliyle bu ışığımızın da uzantısı yine burada kesişti. O zaman ne oldu arkadaşlar? Ee, Y gözü için konuştuğumuzda K noktasının görüntüsü K üssü olarak Y'ye daha uzakta oluştu. O zaman uzakta dediğimizde bu iki seçeneği sağlayan A seçeneğimiz doğru cevap olmalı deriz.
Günlük hayatta karşılaşılan bazı ışık olaylarının açıklanabilmesi için ışığın bu olaylardaki davranışlarının bilinmesi gerekir. Buna göre yukarıdaki olaylardan hangilerinde ortam değiştiren ışığın ilerleme doğrultusunda meydana gelen sapma etkilidir? Yani kırılma olayı gerçekleşir diyor. bir. Yağmurdan sonra güneş açtığında gökkuşağının oluşması. Gökkuşağı olay, olayında arkadaşlar e, su damlacıklarının içerisine giren beyaz ışığın renklerine ayrılarak bu şekilde bir kırılmanın gerçekleştiği ortada durumdur. iki. Sıcak yaz günlerinde asfaltın üzerinde su birikintisi varmış gibi gözükmesi. Yine arkadaşlar sıcak olduğu için bir buğulanma gerçekleşiyor. Yani oradaki ortamın kırıcılık indisi değişiyor. Bu da arkadaşlar kırılmadan dolayı karşısındaki e, işte e, ağaçlar veya dağların görüntüsünün asfalt üzerinde oluşmasını sağlıyor. Bu da bir kırılma olayı arkadaşlar. Su dolu bir havuza bakıldığında havuzun derinliğinin gerçek derinliğinden daha az algılanması. Bu da arkadaşlar görünür derinlik dediğimiz olay. Bu da kırılma neticesinde gerçekleşiyor. Yani suyun dibine bir cismi koyduğumuzda bu cisimden ışınlar gönderdiğimizde mesela K cismi diyelim. Bir tanesi dik olsun, dik yoluna devam etsin. Diğeri de arkadaşlar belli bir açıyla gönderelim. Azdan çoğa gönderelim. Normalden uzaklaşıyor ve bu ışınların uzantıları bu noktada kesiştiği için K'nın görüntüsü K üssü olarak daha yakında oluşuyor. Daha az algılanıyor derinliği. O zaman bu da yine ışığın kırılmasıyla alakalı bir olay ve hepsi ışığın kırılmasıyla alakalı olduğu için cevabımız E seçeneği doğrudur. Camdan yapılmış prizmaya hava ortamında gönderilen I ışını şekildeki yolu izliyor. Aynı ışın prizmanın su içerisindeki bölümünden gönderilirse hangi yolu izler şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ışığımız dik gelmiş, aynen yoluna devam etmiş. Sonra burada sınır açısıyla geldiği için bakın sınırdan gitmiş. Alfa diyelim bu açıya. Yine dik gelen dik yoluna devam edecek. Yine buraya arkadaşlar aynı açıyla gelecek. Yüzeyin normalini çizersem şu ana kadar şartlar aynı. Işığın izlediği yol şu ana kadar aynı. Bu andan sonra bakın burası hava iken su yapıyoruz. Yani üst tarafın, burada üst tarafa baktığımızda hava olan ortamın kırıcı indisini artırıyoruz. Yani su koyarak. O zaman üst tarafın kırıcı indisini artırdığımızda ışık ne yapacak? Kırıcı indisi artıran tarafa kaymış olacak. Yani üst tarafa doğru kayacak. O halde arkadaşlar bakın buraya geldikten sonra tam yansıma olmaz. Sınırdan gitmez zaten. E, haliyle arkadaşlar burası cam, burası su olduğu için normalden uzaklaşması, yani diğer ortama geçip normalden uzaklaşması gerekecek. Çünkü ben hava ortamına göre su ortamına koyduğumda kırıcılık indisini artırmış oluyorum. Bunu üst tarafa çekmiş oluyorum. Yukarıda anlatayım. E, ve kırıcılık indisi haliyle e, camdan suya geçtiği için de yine normalden uzaklaşacak şekilde bir yolu izlemesini, yani üç nolu yolu izlemesini sağlıyorum. O halde cevap C seçeneği, yani üç nolu yolu izler deriz.
Kırıcılık indisleri N K, N L, N M olan saydam K L M prizmalarıyla kurulan düzenekte tek renkte I ışının izlediği yol şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre N K, N L, N M arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Işığımız arkadaşlar hava ortamından K ortamına gelirken normale yaklaşmış. Yani az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelmiş. K'dan L'ye geçerken bakın dik gelmediği halde dümdüz yoluna devam etmiş. Demek ki K ve L'nin kırıcılık indisleri birbirlerine eşit. Dik gelmediği halde aynen yoluna devam ediyorsa arkadaşlar burada bir kırılma gerçekleşmiyorsa ortamların kırıcılık indislerinin aynı olduğunu verir. L ortamından M ortamına gelen ışığın tam yansımaya uğradığını, o zaman çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelen ışıklar tam yansımaya uğrayacağı için L'nin kırıcı indisinin M'den büyük olduğunu anlarız. L'nin kırıcı indisi de M'den büyük olduğu için cevap K L'ye eşit, M bunlardan, M bunlardan küçük, yani C seçeneği doğru cevap olmalı.